Ispanağımız var mıydı Ayşe Hanım? Soğan var. Yaprak kerevizi. Dereotu alayım. Dereotu vereyim. Şöyle. Şöyle tere vereyim.
Biz Bodrum Belediyesi olarak Bodrum'da Garova Tarım Parkı'nda lavanta üretimi yapıyoruz. Kendi yağımızı ve suyunu sıkıyoruz. Size isterseniz bir kokusunu deneteyim. Şöyle çok güzel. Bakabilirsiniz. Herhangi bir zirai ilaç kullanılmamıştır. Tamamen doğal.
Müdürüm, bu buraya mı? Öne mi? Başkanım. Bıraktım buraya.
Yuvalı kuşlara örtülür toprak, can verir doğaya, ormana yurdunda.
Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben de çok özledim. Ama çok iyi gördüm.
Başkanım, bahar sizlerle gelecek.
14 Mayıs'ta.
Başkanım, biber verir misiniz? Hoş geldin.
Ne haber? Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Sadece yani Seferihisar adına değil, Türkiye adına çok büyük bir iş yaptığımızı düşünüyorum burada. Çünkü dediğiniz gibi yerel tohumun satışını yasakladılar. Yerel tohumu satamazsınız dediler. Dikemezsiniz dediler. Biz buna karşı ne yapabiliriz diye düşündük ve 12-13 yıldır yerli tohumumuzu tohum takas şenlikleri sayesinde milletimizle buluşturuyoruz. İnsanların hem Çiftçimize burada destek veriyoruz. Hem de insanlara katkıda bulunmuş oluyoruz. Ve insanların bunları kendilerinin dikip sağlıklı gıdaya ulaşmalarını da sağlıyoruz. Bunlar tamamen atalık tohumlar ve genetiğiyle oynanmamış birebir yani geçmişten günümüze kalan gerçek tohumlarımızdan elde ettiğimiz fideler. Bunu hem çiftçilerimizle buluşturuyoruz hem de aşağı yukarı bugüne kadar yaptığımız hesaplamalara göre 1 milyon 800 bin tohum dağıtmışık, pardon fide dağıtmışık. 100 milyona yakın da fide göndermişiz Türkiye'nin dört bir tarafına. Bunun ne demek olduğu, yani bu çiftçi demiş ki benim toprağımı en iyi benim tohumum anlar demiş. Benim tohumum bilir demiş. Benim tohumum tanır benim toprağımı demiş. Bu tohuma sahip çıkmış ve yetiştirmeye devam etmiş.